sas olduğunda o dünyaya bir şey kalmaz, ceza kalmaz. Ama böyle de değil ki o bir dünya da hiçbir şey görmesin. Hadis var. Hadis diyor ki adam öldüren biri kolay kolay tövbe etme başarısını erişemez. Kolay kolay tövbe edemez. Bu adam öldürmenin insana verdiği etki o kadar geniştir ki o kadar maneviyatına insanın kötü etki ediyor ki adam tövbe edemiyor. Bu kadar etkilenmiştir. Ruh bu kadar aşağılanmış, bu kadar kirlenmiştir. Tövbe edemiyor bir türlü. Geriye dönüş yapamıyor bir türlü. Siz bakın böyledir de. Adam öldüren insanlar bir türlü tövbe edip de doğru yola ulaşamıyor. Hep o yolda devam ediyor.